Herkese merhabalar. Bugün sizlerle dişlerinize ve sağlığınıza zarar vermeden evde uygulayabileceğiniz diş beyazlatma yöntemlerini konuşacağız. Hemen başlayalım. Anlatacağım diş beyazlatma yöntemlerini en az etkiliden en etkiliye doğru sıraladım. Videonun sonunda da karbonat kullanımı ile ilgili önemli bilgiler vereceğim. Şimdi hemen ilk yöntemimizle başlıyoruz. Beyazlatıcılı diş macunları aşındırıcı içeren ve içermeyen olmak üzere ikiye ayrılıyor. Eğer diş beyazlatma için beyazlatıcı bir diş macunu tercih edecekseniz mutlaka aşındırıcı içermeyen bir diş macunu tercih etmeye dikkat edin. Çünkü bu aşındırıcı partiküller diş minesinin zayıflamasına ve incelmesine sebep oluyor. Diş beyazlatma kalemleri içerdikleri beyazlatıcı ajanın dişin yüzeyine sürülmesi şeklinde kullanılır. Tıpkı tırnaklara sürülen bir oje gibi düşünebilirsiniz. Fakat kullanılan beyazlatma ajanı tükrükle rahatlıkla dağılabilir. O yüzden bütün ağız için değil de bir veya birkaç diş için kullanılması daha etkili ve sağlıklı sonuç verebilir. Ev tipi ışıklı diş beyazlatma setleri bir ağızlık, bu ağızlığın içine sürülen beyazlatma ajanı ve genellikle ağızlığa monte edilmiş bir ışık kaynağından oluşur. Fakat ışık kaynağının gücü oldukça zayıftır ve içine sürülen beyazlatma ajanı da oldukça yoğunluğu seyrek bir beyazlatma ajanıdır. Bu yöntemde en çok dikkat edilmesi gereken şey setin içinden çıkan ağızlığın dişlerinize tam oturup oturmadığıdır. Eğer bu ağızlık dişlerinize tam oturmuyorsa, dar veya bol oluyorsa içine sıktığınız beyazlatma ajanının ağzınıza dökülmesi söz konusu olur. Bu gibi durumlarda karın ağrısı, ağız içi enfeksiyonlar, diş eti hassasiyeti ve çekilmesi gibi ciddi problemlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Diş beyazlatma bantlarının saydığımız diğer yöntemlere göre daha etkili olduğunu söyleyebiliriz. Bu yöntemde dikkat edilmesi gereken şey bandın kuru kalması ve tükrükle mümkün olduğunca temas etmemesidir. Diş bandı ile diş beyazlatma yaparken bandın dişin bütün yüzeyine eşit bir şekilde dağıldığına, eşit bir şekilde temas ettiğine dikkat etmelisiniz. Aksi takdirde dişinizin üzerinde homojen olmayan bir beyazlatma ile karşılaşabilirsiniz. Beyazlatıcı diş bandı kullanımı esnasında aşırı kullanıma dikkat edilmelidir. Aşırı kullanım yapıldığı takdirde diş minenize zarar verebilir ve dişlerinizde ağrılı bir hassasiyetle karşılaşabilirsiniz. Bu gibi durumlardan kaçınmak için mutlaka ürünün içinden çıkan kullanım kılavuzunu okumanız tavsiye edilmektedir.
Diş beyazlatma plakları evde kullanabileceğiniz en etkili ve en sağlıklı diş beyazlatma yöntemidir. Bu yöntemde bir diş hekimine dişlerinizin kalıbına göre bir beyazlatma plağı yaptırmanız yeterlidir. Sonrasında gerek hekimden gerekse internetten alabileceğiniz bir beyazlatma ajanı kullanarak dişlerinizi beyazlatabilirsiniz. Bu yöntemde kullanılan jel yoğun olduğu için dişlerinizde gözle görülür bir beyazlatma elde edebilirsiniz. Hem de diğer yöntemlerde olan diş beyazlatma ajanını yutmaya bağlı karın ağrısı, diş etlerinizde veya dişlerinizde oluşabilecek diğer risklerden de kaçınmış olursunuz. Diş beyazlatma plağınızı zaman içinde bir yıldan az olmamak koşuluyla tekrar tekrar kullanabilirsiniz. Kullanım esnasında diş beyazlatma jelinin içinden çıkan kullanım kılavuzuna dikkat etmeniz yeterlidir. Küçük bir uyarı, bu yöntemi uygulamadan önce dişlerinizde çürük, düşmüş dolgu, çatlak veya kırık diş veya herhangi bir diş eti hastalığı olmaması gerekir. Ayrıca yine diş taşı ve plak birikimi de olmamalıdır. Karbonat konusuna gelecek olursak, karbonat oldukça aşındırıcı bir tozdur ve diş minelerini aşındırmaktadır. Karbonat bir de limon gibi, sirke gibi asidik özelliği olan sıvılarla karıştırıldığında zararlı etkisi iyice artmaktadır. Uzun süreli karbonat kullanımı diş minesinin incelmesine ve alttaki sarı dentin tabakasının daha belirginleşmesine sebep olur. Bu durumda dişlerimiz daha sarı gözükür ve artık beyazlatma yapılamaz. Bu durumda tek seçenek porselen diş olmaktadır. Evde diş beyazlatmak için karbonat kullanımı yerine bir diş hekimine yaptıracağınız beyazlatma plaklarını kullanmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde çok daha etkili ve sağlıklı, dişlerinize zarar vermeden güzel bir beyazlatma elde edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.